Doğanın yok oluşu ve insanın sessiz acılarıyla yaşamanın zorlaştığı bir dünyada harekete geçme zamanı geldi. Sadece bir farkındalık dönüşüm dalgaları yaratabilir ve bu dalgada Shiva anlam buldu. İran'ın kalbinde, azimli insanların diyarında bir hayal doğdu, geleceği inşa etme hayali. Shiva, bugün non-woven kumaşlar ve elyaf endüstrisinde tam bir yenilik ekosistemine dönüşen bir kıvılcımdı. Shiva'daki yenilik, iş yerini evi gibi gören insanların bağlılığının ürünüdür. Özenin, amacın ve motivasyonun evi. Burası sadece bir sanayi değil, burası bir yaşam biçimi. Mühendisliğin şefkatle buluştuğu yer, Air Through Bonding hattımız, en hassas anları korumak için güncel teknolojiyle tasarlandı. Her katmanda güvenlik, her lifte yenilik. Sağlık sektöründe her lif testten geçmelidir. Laboratuvarlarımızda gerçek koşullar simüle edilerek ürünlerimiz sadece etkin değil, aynı zamanda huzur verici olsun diye tasarlanır. Her katman bir lifle başlar. Shiva, birçok hijyenik katman üreticisinden farklı olarak elyaflarını tamamen kendi tesisinde üretmektedir. İki bileşenli yapılardan hidrofilik ve hidrofobik özelliklere kadar bu değer zincirine tam hakimiyet bize benzersiz kalite ve esneklik sağlar. Geri dönüştürülmüş parçacıklardan Virgin P E T'e kadar Shiva'nın polyester elyaf hattı bölgenin en büyük üreticilerinden biri olarak dönüşümüne devam etmektedir.
Bu bölümdeki yenilikler, bölgede ve dünyada ilk defa üretilen hollow ve solid low melt elyaflarla non-woven kumaşlardaki elyaf bağını daha da sağlamlaştırıyor, güç ve huzurun bağı. Shiva Elyaf Grubu sadece örnek bir elyaf ve hijyenik katman ihracatçısı değil, aynı zamanda güven ve iç huzur ihraç ediyoruz. Sınır ötesi etkin varlığıyla bilgi temelli Shiva Delijan Grubu sadece İran sanayisini temsil etmiyor, aynı zamanda küresel hijyen tekstil zincirinde inovasyona katkı sağlıyor. Burası Shiva, etik, yenilik ve gurur üzerine kurulu bir topluluk. Her yüz daha parlak bir geleceği taşıyor. Daha birçok güzel haber yolda. Bilgi temelli Shiva Delijan Grubu. Aileler için geleceğin elyafları.